Herkese merhaba. Dünyanın birçok yerinde son derece tehlikeli ve inanılmaz olaylar yaşanıyor. Neyse ki internette böyle olayları görebildiğimiz bazı videolar mevcut. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece en yeni videoları kaçırmamış olursunuz. Hadi başlayalım. Aralık'tan Nisan ayına kadar Yosemite Milli Parkı'nda El Capitan'ın doğu sınırına doğru akan dağlardaki erimiş karların soğuk suları Horsetail Şelalesi olarak bilinen akarsuyu meydana getirir. Ülkenin en büyüleyici milli parklarından birinde yer alan bu şelale oldukça görülmeye değer bir manzaraya sahiptir. Yılın bir gününde bu muhteşem şelaleye bir güneş ışığı denk gelir. Bu güneş ışını dünyaya öyle muntazam bir açıyla vurur ki şelaleden akan şey su değil de sıvı altınmış gibi bir görüntü ortaya çıkar. Diğer bir deyişle her yıl ortaya çıkan alev şelalesi dünyanın her bir yanından doğa severleri ve fotoğrafçıların ilgi merkezi haline gelir. Böylece ortaya çıkan bu nefes kesen kızılımsı turuncumsu manzarayı fotoğraflarla ölümsüz hale getirmek için bir fırsat yakalamış olurlar. Hiçbir şey garantili değil ancak bu manzara gerçekten de ölmeden görülmesi gereken şeylerden biri. İtalya volkanları ile ünlü bir ülkedir. Öyle ki burada 3 tanesi aktif olmak üzere birçok volkan bulunuyor. Örneğin yakın zaman önce 27 Temmuz 2019'da Etna Yanardağı'nın patlaması kameralara yansıdı. Bir grup bilim insanı Catania kenti yakınlarında analiz için bölgedeki lav akışının örneklerini alıyordu ve tam bu sırada Etna Dağı şiddetli bir şekilde patladı. Patlama sırasında bölgede bulunan ve bu videoyu çeken insanların hayatı tehlikedeydi. Patlamanın ardından duman yüzünden gökyüzü neredeyse görünmüyordu bile. Volkanın bu kadar büyük bir şiddette patlamasına rağmen videodaki hiç kimse yaralanmadı. Video patlama meydana geldikten sadece birkaç dakika sonra başlıyor ve sol alt köşede başka bir patlamanın yarısı görülebiliyor. Bir diğer yandan Etna Dağı, dünyanın en aktif yanardağlarından biridir. Bu nedenle aslında patlaması pek beklenmeyen bir durum değildi. Neyse ki videodaki insanlar bu videoyu çekerek zarar görmeden bölgeden uzaklaşabildiler. Muhtemelen hepiniz uçakların arkalarında bıraktıkları izleri biliyorsunuzdur. Jet egzozu yüzünden ortaya çıkan ufak beyaz bulutumsu izler hepimizin dikkatini çekmiştir. Fakat eğer gökyüzünde gördüğünüz şeyler delgeç bulutlarıysa gördüğünüz şey karşısında oldukça şaşıracağınızı söyleyebiliriz. Bir grup bulutun içinde açılmış bir çeşit boşluk gibi görünürler. Genelde arka tarafları açık renkli gökyüzü olan daire şeklinde açıklıklardır ve etrafları bulutlarla çevrilidir. Bazen insanlar bunları UFO sanarak rapor bile ederler. Mesela uçaklar buna sebep olabilirler. Peki ama nasıl? Bulutların suyun donma noktasının altına düştüğü ancak hala buz kristallerine dönüşmediği bölgelerden kaynaklanırlar. Bu suyun süper soğuk durumda olduğu belirtiliyor. Donmamasının nedeni ise buz çekirdeklerinin eksik olması. Uçaklar bu yapıdaki bulut kümelerinin içinden geçerken pervaneler havanın çok hızlı bir şekilde genleşmesine neden olabiliyor. Böylece domino etkisiyle su tanecikleri birer birer donmaya başlıyor. Hava genleştikçe soğuyor, sıvı haldeki süper soğuk su damlacıklarının donup buz taneciği haline gelmesine ve yağış şeklinde bulut kümesinden ayrılmasına sebep oluyor.
Böylece gökyüzündeki ilginç açıklıklar oluşmuş oluyor. Bununla beraber bu tanecikler genelde çok da uzağa gidemiyor ve hemen yarı yolda eriyiveriyorlar. Dolu fırtınaları diğer doğa olaylarıyla kıyaslandığında çok tehlikeli görülmezler. Ancak en güçlü dolu fırtınaları arabalara ve evlere zarar verebilir. Hatta bu fırtınalarda insanlar bile zarar görebilir. 2016'da çekilen bu araç kamerası görüntüleri güçlü dolu fırtınalarından birini kameraya aldı. Ancak video 2017 yılına kadar yayınlanmamıştı. Yine de paylaşıldığı zaman hızla popülerlik kazandı ve bunun nedenini birazdan anlayacaksınız. İlk bakışta küçük bir yağış şeklinde başlayan dolu, arabaların ön ve arka camlarında hasar yaratacak şekilde adeta şiddetli bir taş yağmuruna dönüştü. Videodaki araba ise kısa sürede buzlarla ve kırıklarla dolu bir hale geldi. Neyse ki o gün kimse yaralanmadı. Aslında videonun Amerika'nın bu bölgesinde çekilmiş olması pek şaşırtıcı değil. Çünkü Colorado her yıl doludan en çok zarar gören eyaletler arasında yer alıyor. Sonuç olarak doluyu hafife almak büyük bir hata olabilir. Çünkü bu fırtınalar her zaman arabalara ya da evlere zarar vermekle kalmaz, insanların yaralanmalarına hatta hayatlarını kaybetmelerine bile neden olabilir. Örneğin doluyla ilgili en kötü olaylardan biri 1888'de Hindistan'da meydana geldi. Bu olayda şiddetli bir dolu fırtınası tam 246 kişinin hayatını kaybetmesine neden oldu. Hindistan'ın dağlık bölgelerinde sık sık heyelanlar meydana geliyor. Ve bu son derece yıkıcı heyelanlar genellikle beklenmedik anlarda yaşanıyorlar. 10 Ağustos 2018'de kırsal bir dağ yolunun kenarındaki insanlar uçurumda gerçekleşmesi beklenen heyelana tanık olmak istiyorlardı. Tam o anda motosikletli bir adamın hızlı bir şekilde tehlike bölgesine ilerlediğini gördüler. Öyle ki bu adam tam uçurumun yanından geçerken neredeyse heyelanın altında kalacaktı. Yoldaki insanlar bu olayı korku içinde izlediler ancak bu motosikletçiye yardım etmenin güvenli olduğundan emin olana kadar mesafelerini korudular. Heyelanlar dağlık alanlarda son derece sık yaşanan doğa olaylarıdır. Erozyonu önlemeye yardımcı olabilecek ağaçlar olmadığında toprak genellikle gevşer ve kendi ağırlığı altında çöker. Bu yüzden de bu durum son derece tehlikelidir ve önlenmesi oldukça zordur. Neyse ki bu olay herhangi bir yaralanmayla sonuçlanmadı ama motosikletçinin bu olayı unutabileceğini pek sanmıyoruz. Çin, dünyada en çok sel yaşanan ülkelerden biridir. Öyle ki sayısız baraj ağı bile bu duruma engel olamamıştır. 14 Temmuz 2016'da Çin hükümeti, biriken sel sularını serbest bırakmak için Hubei eyaletinin başkenti Wuhan'daki barajlardan birini patlatmak zorunda kaldı ve bu dramatik görüntüler ortaya çıktı. Gölün seviyesi akıl almaz seviyelere yükseldikten sonra barajın yıkılması gerekiyordu ve aynen de öyle yapıldı. Patlama büyük bir su dalgasının havaya fırlamasına neden oldu ve bu görüntüler izleyenleri hayrete düşürdü. Ayrıca bu patlama muhtemelen şehri daha fazla selden kurtardı. Seller afet bölgesindeki insanlar için gerçekten yıkıcı olabilirler. Aslında bu doğa olayı binlerce yıldır yaşanıyor. Ancak insanlığın büyümesiyle çok daha fazla ev ve şehrin inşa edilmesi tahribatın daha da büyümesine neden oldu.
Kuzey Denizi son derece düzensiz gelgitleri ve yıl boyunca bol miktarda sis ve yağmur almasıyla ünlüdür. Bu denizin herhangi bir yerinde yapılacak basit bir tekne gezisi fırtınaların ve doğanın gemiye meydan okurcasına davrandığı ve batırmakla tehdit ettiği tehlikeli bir yolculuk olabilir. 29 Ocak 2016'da denizden 160 kilometre açıkta ilerleyen bu gemideki yolcular rotasında kalmaya çalışan geminin güçlü su dalgalarıyla adeta savaştığı şiddetli bir fırtınaya tanık oldular. Fırtınanın ağırlığı altında gıcırdayan geminin sesini bir de yakından dinleyin. Denizlerdeki fırtınalar son derece tehlikeli olabilirler. Ayrıca bu olayların son derece görkemli olduğunu da söyleyebiliriz. Kuzey Denizi'nin bu kadar tehlikeli olmasının nedeni ise diğer büyük su kütlelerine oranla çok daha sığ olmasıdır. Sonuç olarak bu gelgitler ve fırtınalarla birlikte Kuzey Denizi dünyadaki en hareketli su kütlelerinden birini oluşturuyor. Hindistan'da videolara yansıyan birçok dolin bulunuyor ve şimdi 9 Temmuz 2018'de Ambukuti köyünde gerçekleşen bu olaydan bahsedeceğiz. Şiddetli muson yağmurları bölgeyi 3 hafta boyunca harap ettikten sonra bir kuyunun içinden garip sesler gelmeye başladı. Yağmur devam ederken yolda bazı araçlar yavaşlayarak olup bitenlere tanık olmuştu. Video başladıktan kısa süre sonra zemin açıldı ve kuyu birkaç dakika içinde kayboldu ve bir daha asla görülmedi. Olayı bizzat gören vatandaşlar şaşkına döndü. Çünkü bu kuyu oldukça eskiydi. Hatta burası Mutasi Kınar veya Büyükannenin Kuyusu takma adıyla bölgenin bir simgesi haline gelmişti. Aslında eski kuyuların şiddetli yağmurlarla birlikte çökmesi o kadar da alışılmadık bir şey değil. Ancak bu anın videoya alınması gerçekten son derece nadir bir durum. Bir okyanus gemisinde olduğunuzu ve 10 katlı bir bina büyüklüğündeki bir dalganın size doğru yaklaşmakta olduğunu hayal edin. Durdurması imkansız bir korku treni gibi. Bu öyle sandığınız gibi depremden dolayı oluşan tsunamilerden değil. Tsunamiler açık denizlerdeki küçük ayrıntılarken kıyıya yaklaştıkça büyür ve ölümcül hal alırlar. Fakat hayır. Sizin tanık olduğunuz bu manzaradaki şey ucube dalgası da denilen sadece devasa bir dalga. Bilim adamları bu dalgalara neyin sebep olduğunu bilmiyorlar ancak herhangi bir belirti dahi vermeden ansızın açık denizlerde ortaya çıkabileceğini biliyorlar. Hem de hava ne kadar açık ve güneşli olursa olsun. Yaklaşık 15 yıl kadar önce bu dalgalar yalnızca bir şehir efsanesinden ibaretken bilim adamları şu anda bu ölümcül gerçeğin gayet farkındalar. En büyük gemilerin bile korkulu rüyası. Bu durumların bazıları oldukça tehlikeliyken bazıları da son derece görkemli olabilir. Ve böyle anlara tanık olmak gezegenimize daha iyi davranmamız gerektiğini anlamamızı sağlayabilir. Görüşmek üzere.